Herkese merhabalar arkadaşlar. İğne Oyalar Gülsüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu örneğin yapım aşamasını anlatacağım. Bakın, harika bir örnek. Bu aralar kelebek örneklerinden gidiyorum. Bahar geldi ya. Bu örnek gerçekten çok güzel. Ee, yeni bir, yeni siparişlerimden bir tanesi. Arkadaşlar, şöyle bir yazmaya yapıyorum bunu. Bakın. Pembeli bir yazma. Ortası boş. Ortası desenli değil. Sadece kenarları böyle desenli. Ee, iğne oyaları genelde böyle yazmalara yapılıyor arkadaşlar. Çok sevdim bu örneği de. Ee, siparişime başladım. Yapım aşamasında size göstermek istiyorum. Yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yaptığım paylaşımlardan da anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi şu yeşil kısmını size göstereceğim. Yeşil kısmını nasıl yapıyoruz? Aralarına dokuz tane şöyle e, örnekten yapıyorum ve üstlerine üçlü kirpik uygulaması yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, gayet basit bu aşama. sekiz tane yaptım. dokuzuncuyu size göstermek için bıraktım. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafa yaptıktan sonra içine batıp yukarı çıkıyorum. Burada bir kirpik yapıp burada bir kirpik yapıp içine batıyorum arkadaşlar. Ve yan taraftaki zürafaya batıyoruz. Böyle şu üst kısmına da üç tane kirpik yapacağız. Şimdi buraları hızlı hızlı geçmek istiyorum. Sonra arkadaşlar arasına on tane şöyle zürafa atlıyorsunuz ve zürafa e, şu kelebeğimizi yapacağımız yeşil kısmı göstereceğim size. Şuraya on tane zürafa atlayıp e, kelebek yapacağız. Ben böyle kısa kısa geçeyim arkadaşlar. on tane zürafa yapalım. dokuz tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şimdi onuncuyu yapıyorum. Bakın. onuncuyu yapıp kelebeği onun üzerine koyacağız. O yeşil kısmı iki tane, yani iki tane sinek kanadının üzerine o kelebek modelini yapacağız arkadaşlar. Bakın küçük yapıyorsunuz. Bakın burayı çok büyük yapmayın. Zaten kelebeğimiz büyük görünüyor. Kirpik yapıp yukarı çıkıyorum ve aşağıya iniyorum. Bakın gayet böyle küçük. Kirpik hmm, ipim Kirpik yapıp içine batıp yukarı çıkıp aşağıya iniyoruz. Asıl mesele olan kelebeğimizin yapımına geçelim. O daha önemli arkadaşlar. Bakın böyle. Evet arkadaşlar, şimdi kelebeğimizin yapımına geçtik. Sarı iple yapıyorum. İpimi bağladım. Ee, içerisinde sarı olduğu için e, pembe, mor yaptım ve sarı ile devam edelim. İpimi bağladım. Diğer sinek kanadına da geçip oraya da bağlayıp şöyle köprü oluşturuyorum. Sonra tekrar geriye dönüyorum. Geriye dönüp şöyle biraz ters çevirerek yapacağım. Bir kanadını yapacağız şimdi. Arttırarak gideceğiz. İlk önce arkadaşlar sık iğne yaparak üç tane küçücük, şöyle küçük küçük üç tane kirpik yapacaksınız ama çok küçük yapmaya dikkat edin ve sıkı çekin düğümleri sert durması için. Arttırma yöntemini gösteriyorum size şu anda. üç tane yaptım arkadaşlar. Geriye dönüyorum. En başta yaptığım kirpiğin içine batıyorum. Bakın bu şekilde battım. Ve en başta yaptığım kirpiğin içine tekrar yine aynı yere küçük bir kirpik yapıp burada böyle karşıya kadar geçiyoruz. Ee, küçük küçük yapın arkadaşlar. Sık iğne yapıyoruz şu anda. Sık iğneden kelebek. Bakın altta üç tane kirpik vardı. Bura, üst katta dört tane olması gerekiyor. En son yaptığım kirpiğin içine bir kez daha batıp yapıyorum yine. dört oldu arkadaşlar. Bu sıra yedi olana kadar çıkacağız yukarıya. Üçüncü sıradayım şu anda. Ben hani üçüncü sırada da beş tane kirpik olacak. Umarım telefonumun hafızası erken kapanmaz ve size en son şeklini gösterebilirim. iki, bakın üç, dört, dördüncü kirpik. Bakın altta dört kirpiğim vardı. Üstü beş kirpik olması lazım. Ee, sondaki kirpiklere tekrar batıp içerisine bir kirpik daha yapıyorsunuz. Ve bu işlemi sıkı sıkı yapın arkadaşlar. Şimdi tekrar geriye dönüyorum. Bakın şöyle. Umarım anlatabiliyorumdur.
Geriye döndüm. Telefonumda odak sorunu oluyor. Geriye döndüm. Yine aynı yere batıyorum. Arttırıyoruz arkadaşlar. Arttırarak gidiyoruz. Bakın. bir, iki, sıkı sıkı yapmaya özen gösterin. Oradan sıkmıyorum gibi görünüyor ama ben gayet sıkıyorum. Elim alıştığı için arkadaşlar. Yani ipi böyle böyle yapmama gerek kalmıyor. dört. Bakın en sona batıyorum. En sonki kirpiğe batıyorum. beş tane oluyor. Altta beş sıra vardı. Yine en son kirpiğe tekrar batıp altı tane kirpik yapıyoruz burada. Bakın arkadaşlar altı tane kirpik oldu. Şimdi son katı çıkıyorum. yedi tane kirpik olması gerekiyor çünkü. Şöyle yedi tane kirpik yapacağız. Şimdi yine en baştaki kirpiğe batıyoruz. Bakın yine battığımız yere. Biraz büyük kaçtı. Telefonda bakınca hani ayarlayamıyorum arkadaşlar. Telefona bakınca gerçekten yapmak zor oluyor. Siz bunları biraz daha küçük yapabilirsiniz. Şöyle üçüncü, dördüncü, beşinci, son kirpiğe battım. altı yaptım. yedi olacak diye tekrar aynı yere batıyorum. Ve burası yedi oluyor arkadaşlar. Bakın bir kanadını yaptık. Şimdi ipi kesip ipi buradan kesiyorum. Alttan yine aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bakın şuradan devam edip aynı işlemi buraya da uyguluyoruz. İpimi bağlayayım bakın. üç tane zürafadan başlayıp yedi olana kadar arttırıp çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buraya göstermeyeceğim. Aynı şekilde yaptığımız için. Evet arkadaşlar bakın diğer tarafı da yaptım. Şimdi şu üstünün şuralarını yapacağız. Bakın şu açık renkte yaptığım yerleri yapacağız. Ee, bakın şöyle ipimi bağlıyorum. İpimi bağladıktan sonra ipimi bağladıktan sonra şu ortadaki kirpiğe yedi taneydi ya, ortadaki kirpiğe bağlıyoruz.
Bakın şöyle bağladım. Sonra baştaki kirpiğe bağlıyorum. Böyle oldu. Ve bunu sık iğne doldurarak, sık iğneyi nasıl yaptığımızı daha önce göstermiştim ama yine göstereyim. Bayağı bir odak problemi yaşıyorum telefonumla. Bakın şöyle arkadaşlar, sık iğnemiz şöyle. Bunu bu şekilde yaparak dolduruyorsunuz. Bakın arkadaşlar, doldurdum. Ortaya geldim. Ortaya gelince şuradaki battığım yere tekrar batıyorum. Ve diğer tarafı da aynı şekilde sık iğne dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, diğer tarafı da yaptım. Sık iğne ile doldurdum. Aşağıya geliyorum. Şuraya en son battığım yere tekrar batıp son sık iğnemi yapıyorum. Ve ipimi kesmeden şuraya iniyorum. Bakın. İpimi kesmeden buraya indim. Burada iki tane uzunca kirpik yapacağız. Kelebeğimizin antenleri diyelim. Bu arada arkadaşlar, izlerken lütfen beğenip bana destek olmayı unutmayın. Bundan bir tane daha yapıyorum. Şöyle düzeltiyorum. Ve yukarıya çıkıyorum. Bakın arkadaşlar, yukarıya çıkacağım. Sürekli odak problemi yaşıyorum ama. Ve şuradaki kirpiğe batıyorum. Battım. Yine aynı şekilde ortasına gelip diğer tarafta yaptığımın aynısını buna da uygulayacağım şimdi. Bakın şöyle. Ve yan taraftakine yine batıyorum. Bakın şöyle ters çevirip bunu da sık iğne ile dolduracağım. Evet arkadaşlar, iki tarafın şu sık iğnelerini yaptım, bitirdim. Bu şekli aldı. Şimdi ortasına şu kirpiklerin üzerine üç tane ayrıyetten kirpik yapıyoruz. Ben bir tanesini yaptım. Şöyle hiç ipi kesmeden diğerine geçiyorum. Ve buraya da üç tane kirpik yapıyoruz.
Yapıp bitiriyoruz ve